Evet dostlar, çok sevilen ve beklenen G T A beş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen bölümde Trevor'la Michael tanışmıştı. Daha önceden tanışmıyordu. E, biliyorsunuz birinci görevde e, banka soygunda beraber soydular ama Michael öldüsü verdiği için Trevor da onu öldü diye biliyordu. Şimdi abi kaldığımız yerden Michael'la devam ediyorum arkadaşlar bu bölümde. Şöyle bakalım hangi görev var. Şurada bir B var abi. Başka görevimiz yok. Bir de yan... Ha, T de varmış şurada. Trevor'la büyük ihtimal. Trevor'la bir görevimiz var. Şu B'ye bir gitmek istiyorum. O Trevor kalsın. Federal İnceleme Bürosu diye bir görev. Buna devam edelim abi. Arkadaşlar bu arada paramız da var. Bu parayla garaj vesaire kiralayabiliyormuşuz galiba. Ek gelir şeyleri yaratabiliyormuşuz. Bilenler varsa yoruma yazsın. Ben çok onlara hakim değilim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir radyomuzu kapatıp şeye doğru gidelim. Görev yerimize doğru gidelim abi. Michael'la devam edeceğiz bu görevde dediğim gibi. Hemen bir oraya doğru ilerleyelim. Evet dostlar, görev yerimize geldik. Böyle cami midir kilise mi gibi bir yer ama. Abi ay yalnız çok büyük gözükmüyor mu? Hilal. Neyse. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz oyun varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Ya yazdığınız oyunu oynarım, sıkıntı yok. Hemen şöyle bir arka tarafta gözüküyor abi görev yeri. Hemen bir gidelim, bizi ne bekliyor, ne bitiyor. Bakalım abi. B harfinde daha ilk defa bir görev yapıyorum. Yani daha önce hatırlamıyorum.
Davey.
Dave nasıl gidiyor?
How you doing?
As good as can be expected.
Beklediğimiz kadar iyi değil. Bu kim abi?
But the news is not good.
Dave diye bir adamla tanıştık.
I don't know what you're talking about.
Ne hakkında konuşuyorsun bilmiyorum.
I know you did that fucking jewelry job.
Bu lanet olası mücevher işini yaptığını biliyorum.
Davey, seriously, you imagine?
Ha, mücevher işinden bizi ayıkıyormuş arkadaşlar.
Fuck you.
All right.
Git. Tamam.
I arrest me.
Nereye gideyim abi? Ben yaptım. Tutuklayın beni.
You know what? You'll be saving my life. 'Cause you called it, motherfucker.
Hayatımı kurtarmış olacaksınız.
What?
Bunu sen istedin diyor.
You called it.
Bilmem ne çocuğu diyor.
Tutamazsın, orospu gibi davranma.
Trevor.
Trevor.
A couple days ago.
Aynen abi Trevor. Birkaç gün önce ama hiçbir şey hakkında adam gibi konuşmadık da.
But we haven't really talked about anything either.
But if no when he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border,
Evet abi, böyle bir muhabbet dönüyor. Bakalım neden Kanada sınırının güneyinde sormaya başlarsa ya cesedi teyit etmemiz gerekiyor.
verify the body.
So how the hell am I gonna get in here?
Öldüğünü bilmemiz lazımmış. Tamam abi.
Well, you've played dead before, haven't you?
Abi adam çok... Ayda. Arkadaşlar bayılttı bizi. Acaba oraya girmemiz için bayılmamız mı gerekiyor?
I have always kind of liked always way.
Seni hep sevmişimdir aslında. Bu nasıl sevmek abi? Ne yapacağını söyleyeceğim diyor. Tamam. Çok iyi. <laughs> Bizi önce bayılttı abi.
What we got?
Oğlum bu ne lan? Elimizde ne var?
John Doe, white male, overweight, late forties, coronary.
John Doe, beyaz erkek, kilolu elbise, merdiven dayamış, muhtemelen kalp krizi.
Let's take a peek.
Hadi bir göz atalım.
The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers.
Abi şu anda biz doktor sedyesinde miyiz? Yağ yığını, herifin Meyler Box bağımlısı olduğu belli.
Probably about to find one in his guts, still in its wrapper.
Yediği bir hamburger barısında bulmak üzereyiz.
Right next to the bottle of scotch and pack of Redwoods.
Muhtemelen paketi <laughs> İskoç şişesi ve Kızılağaç kutusunun.
See the broken capillaries round the nose?
What the hell was that?
Abi bu adamlar
Don't worry, it's just gas.
No.
endişelenme, gaz canlanır.
Oh, Jesus!
Tamam abi uyandık.
Back from the dead, motherfucker!
Hayda arkadaşlar, bizi böbrek mafyasına falan mı vermişler ya? Al sana.
Oğlum burası nasıl bir ortam? Oğlum bu adamlar bize yağlı mı ağlıyor? Yağlı falan değiliz ya biz. Baklarımız, baklavalarımız çıkmak üzere. Biraz daha spor yaparsak. Bu adam kim abi? Diğer odada olabilir. Aynen abi, diğer odada. Bizim saklanmamız gerekiyor galiba şu an. Hmm, onu öldüreceğiz abi, bir dakika. Oğlum silahım da yok. Hemen şunu öldürüp abi silahını alalım. Silahım nasıl yok benim ya? Cesedi bulmak için morga bak.
That don't look right.
Bu o değil sanırım. Aynen. Şu anda Kerimov diye bir adamı arıyoruz arkadaşlar. Bu mu abi? Buna da bak.
Judge a corpse by its toe
Sanırım bir cesedi ayak parmağındaki etiketten sorgulayamazsın. Tamam, şu an konuştuğumuz adamı. O adamla düşman vesaire değiliz arkadaşlar bu arada.
Found the toe tag.
Buraya girmemiz için bizi bayılttı büyük ihtimal.
Ferdinand Kerimov. It's on some black lady.
Ayak parmağına etiketini buldum. Ferdinand Kerimov.
Definitely not your guy.
Cüsseli siyah bir bayanda kesinlikle arada.
Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak.
Ha, bu adam mı abi?
I got a guy who can cut the power to give you some help, but you'll have to get upstairs if you're gonna get out.
Sızıntı alt kata sana yardım etmek için elektriği kesebilecek bir adam var orada ama eğer dışarı çıkacaksan merdivenlere çıkmasın. Tamam abi çıkarız. Ama öldürmemiz gereken adamlar var anladığım kadarıyla arkadaşlar.
You! Freeze! Hands up!
Ne oğlum? Lan oğlum adam dibimizdeymiş. Arkadaşlar az kalsın ölecektik. Dur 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 dur. Bir dakika abi, şurada biraz canımız da olsun. <laughs> Başka şeyler var mı acaba öldürmemiz gereken adamlar ya? Abi adam oğlum bu bu bizim sağlık şeyinin ablemi değil mi? Amerika ile aynı mı abi bizim Sağlık Bakanlığı'nın ablemi? Neyse. Konumuz o değil. Biri daha geliyor abi.
I don't know what's going on here, but I want the fuck out.
Al sana lan. Oradan kendini göstermeden sıkmak delikanlılığa yakışır mı oğlum? Bir dakika abi, ileride adamlar gözüküyor. Oğlum.
This is fuck.
Bir dakika abi, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur abi şunu da vuralım. Tamam onu da vurduk. Seni de vuracağım. Tamam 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 tamam. Adam kalmadı şu anda. Yo, daha ileride varmış. Bir dakika.
Carry on with your business.
Abi yalnız öldürdüğümüz adamlardan birinin silahını almamız lazım arkadaşlar.
Jesus Christ!
Mermimiz bitebilir. Şu içeride biri daha var galiba. Hemen şuraya. Oğlum.
This the way out?
Şuraya saklan abi. Bunların ardı arkası kesilmiyor.
You are this close to being.
Oğlum. Michael'a kurşun sıkmak ne demek lan?
Trust me, I'm not interested in the truth.
Bir dakika abi. Şu an biraz canımız da olsun arkadaşlar. Böyle daha kaç kişi öldüreceğiz acaba? Burada cesedi bulduk abi. Ne arıyoruz? Kaçmaya çalışıyor olabiliriz. Tamam. Şimdi önümde biri var mı? Yok. Şöyle bir gidelim. Tamam, biri daha geldi.
It's all a big misunderstanding.
Onu da indirdik. Oğlum. Sen adam mısın oğlum, arkamdan geliyorsun şerefsiz. Hemen şöyle bir gidelim abi. Oğlum biraz canımız yok ya. Adamlar var ya, daha demek gibi önümüze çıkarsa kesin öldük. Biraz şurada bekleyelim, canımız da olsun.
Tamam abi çık. Bu can yeterli bize. Mermimiz de var. Buradan çıkacağız galiba. Oğlum.
You're a threat to national...
Adamda otomatik silah vardı. Dur şunu silahını alalım abi. Başka kimse var mı? Yok. Oğlum orada kim var lan? Allah, doktoru bulduk galiba. Tamam sıkıntı yok abi. Arada kaynadı. Tamam buradan yukarı mı çıkacağız abi?
Seal.
I should have stayed on the slab.
Ya oğlum vursana. Lan tam da mermimizin bittiği zamana denk geldi. Şerefsiz. Bir dakika abi birazcık bir canımız dolsun. Adama bak lan. Bizim Michael paramparça oldu arkadaşlar. Tamam abi bir dakika. Var mı başka ölmek isteyen?
Prepare to be
Lan oğlum.
Hey, I already died once today.
Tamam o da gitti abi. Onun da silahını alalım. La otomatik silahımız var değil mi? Tamam. Şuradan yukarı doğru çıkalım abi. Kim geliyor lan? Vallahi biri geliyor dur.
Stay right.
Vay şerefsiz. Şunu da silahını alalım abi. Silah önemli. Silah önemli. Çünkü bu çatışmanın ne kadar uzun süreceği belli olmuyor arkadaşlar. Bazı G T A görevlerinde bir buçuk saat çatışma olduğu falan oluyor. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz oynamam oynamı istediğiniz oyun varsa yazın yorumlara. Veya G T A'da başka neler yapabiliriz onları da yazın.
We've got protocol.
Oğlum dur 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 dur.
Just let me go.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
This where we have an agent down.
Onu da öldürdük.
Asshole!
Oğlum arkamızdan adamlar mı geliyor? Dur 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 dur. Oğlum öleceğiz, yeminle öleceğiz.
I don't know what's going on.
Lan öldük abi ya. Of. Arkadaşlar hemen kaldığımız yere kadar gideceğiz. Abi şu silahla gitmek en garantisi. Şuradan şöyle merdivenden.
We have to contain this facility.
Burada bir kişi geliyor, tamam.
This is fuck.
What in the world?
Oğlum ölsene. Burada birisi daha geliyordu.
Die!
Carry on with your business.
Tamam o da öldü abi. Şimdi abi burada dikkatli olmamız lazım. Burada dikkatli olacağız abi. Tamam burada bir, birisi daha geliyor. Onu da indirdik. Onun da silahını alalım abi. Başka gelen gözükmüyor. Hani oğlum neredesiniz? Oğlum şuraya saklanmam lazım. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
I'm out!
Lan öl.
This the way out?
Abi bizim niye silahımız yok ya bu görevde? Normalde silahımız var abi, bizim niye yok şu anda? Dur bakayım abi, burada kimler var? Dur abi biraz canımız olsun, dur. Otomatik silahla mı girsem acaba ya? Kim var abi? Oğlum ağzına sıçarım ha şerefsiz.
Trust me, I'm not interested in the truth.
Tamam abi, şu anda bu katta adam kalmadı. Bunun da silahını alalım. Dur dur dur. Tamam, buradaki poşeti aldık abi. Başka ne alacağız? Başka ne var abi burada? Burada mı? Cama ateş etme, pencereden kaç. Tamam abi. Galiba görev bitti. Buradan kaçacağız arkadaşlar. Abi biz ölmeyelim bu aşağı. Üçüncü kata. Ha tamam. Çöplerin içine atladık. Tamam abi. Evet şimdi buradan kaçmamız lazım. Hemen şöyle bir arabaya binelim abi. Range'imize. Bunda kaçılır. Polislerden kurtul. Tamam abi. Oğlum adam mısınız lan? Ha? Evet abi. G T A'da en sevmediğim şey polislerden kurtulmak arkadaşlar. Yalnız araba çok iyi değil mi? Araba kıyakmış ha. Evet abi, hemen bir izimizi kaybettirelim. Şöyle dönelim abi. Oğlum bizim silah almamız lazım. Para var, silah yok. Bu nasıl bir görev ya? Oğlum ne radyosu bu? <laughs> Karmaşanın içinde. Evet abi, bir yere hemen saklanmamız lazım şu anda. Şuraya girebiliriz. Buraya dalabiliyoruz mu abi? Yok. Şurada biraz duralım. Tıp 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 tıp. Ya bu yıldız ne kadar çok o- olursa o kadar galiba bu görünmeden kaçma olayımız zamanı artıyor arkadaşlar. Oğlum polis geliyor, dur. Buraya gelme, buraya gelme, beni görme abi. Heh tamam, kaçtık. Abi Franklin arıyoruz, ne iş?
Hey, Mike.
F, hey, we need to talk.
Konuşmamız gerek. Çabuk şehrin hemen dışındaki petrol sondaj kulesine bulaşalım.
Quick, meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights.
Buluşalım abi.
And make sure you're not tailed.
Takip etmesinden emin ol. Oo, bir dakika abi.
Man, that don't sound too good, homie. Look, I'm on my way.
Franklin'le bir muhabbete daha giriyoruz. Tamam abi. Vallahi çok heyecanlı bir görev oldu bu. Çok heyecanlı. Dave'i de arıyoruz. Petrol sondaj kulesine git.
Dave, the hell was that?
Bu neydi şimdi? Kaç tane ajanla karşılaştım biliyor musun?
You know how many spooks I just ran into?
I'm sorry.
Kaç tane ajan öldürdük Dave?
They're not nice people, if that's a consolation.
Niye bize haber vermedin?
What's going on?
Oğlum üstümüzde sil- şey de yoktu anasını satayım.
There's a big target out there, something in the shadows. The data algorithms are reading off the charts.
Silah da yoktu. Bütün silahları ajandan topladık arkadaşlar.
Whoever finds it, the Bureau or the agency, is gonna get a big bump in funding.
Hemen abi şu sondaj kulesi midir nedir gidelim.
Like I care About your funding.
Sanki fon bulman sikimdeydi.
I'm out, Dave.
You're not. I need you to meet my boss.
Hayır olmaz, patronla tanışmamız gerek.
We'll be downtown in the plaza between the F I B and the I A A buildings.
Hangi patron abi bu?
The I A A building. You fucking kidding me after the spat I just had with those agency men?
Oğlum. Arabanın ağzına sıçtık ya.
Relax.
Rahat ol, oraya bakmayacaklar.
They won't be looking there.
İçeriden destekler eylemi bilmiyorlardır.
They never expect an inside job.
Tamam abi biz devam edelim. Franklin'le bir buluşmamız var. Franklin'le özledim ha, bayağıdır. Ne Franklin'le oynuyoruz ne de onunla görüşürüz arkadaşlar. Trevor'la devam ettiğimiz için seriye devam edelim. Bakalım önümüze ne çıkacak. Evet abi. Petrol sondaj kulesi burasıymış. Yalnız iyi S U V araç seçmişiz ha. Lazım olacakmış demek ki.
Hey, Franklin, you gotta get out of town.
Hey Franklin. Şehri te- terk etmesin dostum tam olarak.
Man, I ain't exactly got nowhere to go.
Well, then take a trip. A long trip.
Peki öyleyse bir tatile çık. Uzun bir tatile.
What the fuck is going on?
Ne sikim dönüyor? Bir abi bu Franklin olayını anlamadım ya arkadaşlar.
Things, all right? You remember I told you I know people, feds, who looked after me when I retired?
Birilerini tanıdığımı söyledim, hatırlıyor musun? Federaller. Beni gözden uzakken kim bana baktı?
You did?
Öyle mi?
Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin.
Evet öyle yani Yüce Tanrım Franklin.
I got so many stories I can't even keep them straight.
Doğru olarak hatırlayamadığım çok hikaye biliyorum.
I'm full of shit.
Deli saçmalıklar.
Yeah, but your full of shit got me a lot of paper.
Evet ama saçmalıklarım bana çok şey mal oldu.
One score with you, I made more money than I ever did hustling.
Abi biz Franklin'le görüşmedik ki bu görevde. Ne alaka?
Yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out.
Ama bu başka bir şey.
So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man?
Peki sorun ne dostum? Büro çalışanıyla olan mesele mi?
This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago.
<laughs> Muhabbetler gene acayip abi.
Didn't go quite the way it was supposed to go.
Beklenen gibi olmadı.
Wrong guy got killed.
Yanlış adam öldürüldü.
So I had to go into kind of a, an informal witness protection program.
O yüzden bir çeşit gayri resmi bir tanık koruma programına alındım.
He helped me. I didn't reveal secrets of his.
Ben de onun sırrını açığa çıkarmadım. Her şey yolundaydı.
Everything was cool. Problem started when recently I became unreliable.
Son zamanlarda mütevazı olmaya çalışacağım ortaya çıktı.
I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit.
O çıka geldi, iyiliğini karşılığını istemeye başladı.
I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds.
Buna bir bok. Bu lanet olası federaller için çalışıyorum.
Oh, fuck, man.
Oh, fuck, man, yeah, and that ain't even the worst part.
Eyvah abi. Şu anda bütün
<sighs>
I ever tell you about Trevor?
federaller Franklin'le Michael'ı arıyor.
Uh, man, I, I, I think so, shit.
Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest.
Sanırım emin değilim. Emin değilsen tam olarak anla.
He's, I don't, hell walking on earth. That's what he is.
Well, let's bury this motherfucker.
Şu an Trevor'dan bahsediyor abi.
Oh, yeah, good luck with that.
Dünyada yürüyen bir cehennem diyor.
Shit. I mean, Trevor and I got history.
Aynen öyle.
Complicated fucking history.
Karmaşık lanet olası bir mağaza. Aynen. Banka soymuştunuz beraber. Michael.
I've done a lot of things that I ain't proud of.
Sen de onu satmıştın Michael.
Okay, I never claimed to be an angel.
Tamam mı? Asla bir melek olduğumu iddia etmedim.
But you meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel.
Ama Trevor'la tanışsan Franklin, melek olduğuma yemin edersin.
So what's the mood then, man?
Abi Trevor'ın yanında herkes melek.
I don't know.
Michael'da Franklin'de.
I'm just gonna, you know, try to play both sides.
Ben sadece bilirsin. İkili oynamaya çalışacağım.
You know, until I can find a way out of this shit.
Biliyorsun bu boktan kurtulmanın bir yolunu bulacağız.
All right, man, look, man, you help me.
Tamam dostum, bak dostum bana yardım et.
The way I see it, man, the least I can do is help you.
You fucking zombie.
It's a death sentence, Franklin.
İdam cezası bu Franklin.
Man, I, I ain't trying to hear all that shit, man.
Dostum tüm saçmalıkları dinleyemem.
If the Bureau ain't gonna take you to court, them Motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy run me up a tree.
Ve hiçbir sağlık tilkiyle meydan vermiyor. Ben zordayken üstüme geliyorlar.
Fuck that.
Hey,
Hey, iyi bir çocuksun Franklin.
this means a lot to me.
Bana çok şey ifade eder.
Like I told you, I'm a terrific thief.
Söylediğim gibi müthiş bir hırsızım.
I'll find something for you.
Senin için bir şeyler bulacağım.
Big.
Büyük bir şey.
Now come on. You better take off.
Hadi ama.
All right, man. I'm with you.
Abi.
I'm with you.
Franklin'in şehirden gitmesi gerekiyormuş yani. Trevor'la karşılaşmaması için. O da gitti zaten. Evet abi. Dave Norton'la tanıştık. Öyle adam yürüyor diyor. Öyle adam da biz oluyoruz galiba. Evet arkadaşlar. Başka ne görevimiz var? Dave'le görev devam ediyor galiba. Trevor M. Tamam. Şimdi abi ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, acayip bir görev oldu bu da valla. Hastaneden, yani orada ameliyat mı olacaktık? Büyük ihtimal bayıldı sözü verip hastaneye girdik. Daha sonra cesedi tanımladık. Öyle bir muhabbete girdik arkadaşlar. Evet abi, burası ne ya bu?
I'll kick your fucking teeth in. You don't
Arkadaşlar şu haritadaki kalp ne?
That's art right there.
Ha, burası dövmeciymiş. Abi dövme yaptırsak efsane olmaz mı?
All right, thanks, eh?
Otur ve senin için uygun olan dövmeyi seç.
Ready to make a decision that'll last forever?
Dövmelere göz atmak için E tuşuna bas. Bas abi. Lan oğlum dur. Dövmeleri nereden seçiyoruz abi? Gövde, kafa, kol, sağ kol. Gövde olabilir abi.
Can't go wrong with any of these.
Bu ne lan böyle? Çin ejderi. Üçlü düğüm. Şöyle Michael'a yakışacak bir şey yapalım abi. Viski yaşamı. Yanan yoca. Şu kartal olabilir mi abi? Kartal ve yılan, dur bakalım. Başka nasıl bir kafaya ne göre dövmeler var?
I do gang stuff too, if you need it.
Kalbimin gülü. Abi şu an kafamda bir dövme yok ama. Sağ bacak.
Maybe a naked lady tattoo today?
G C ücretsiz. Tamam.
I've done all these a hundred times.
Gövdemize yapabiliriz abi. Şu kartal ve yılanı yapalım.
I'm good at it.
Aynen. Tamam, güzel oldu.
Later.
Güzel güzel. Evet abi. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar da. Eğer istemiş, iste, oynamamı istediğiniz oyun vesaire varsa yorumlara yazın. Bekliyorum arkadaşlar. Videoda beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.